Sevgili kitap kurtları, bibliofiller, hepinize selamlar. Bugün uzun bir zamandır aklımda olan bir kitabı sizlere tanıtmak istiyorum. Jules Verne'in pek ilgi görmemiş kitaplarından olan Uskurlu Adası'nı. Aslında Jules Verne'in beğendiğim bazı kitapları var. Onları da ilerleyen zamanlarda sizlere tanıtmak niyetindeyim. Neyse, kitaba dönelim şimdi. Jules Verne'in bir serisi var. Olağanüstü Yolculuklar serisi. Fransızcası Voyage Extraordinaire diye geçer. Bu seriye ait bir kitap olan Uskurlu Ada bin sekiz yüz doksan beşte yayınlanmış e, ilk defa. Ben İnkılap ve Aka Kitabevi'nin bin dokuz yüz yetmiş dokuz baskısından okumuştum. Ferit Namık Hansoy çevirisi. Kitabın içeriğinden bahsedelim. Kahramanlarımız dört tane Fransız müzisyen. Sebastien Zorn bunların lideri, grubun en yaşlı üyesi ve cellist. E, Yverne birinci kemancı, Frascolin ikinci kemancı, Pinchinat o da viola çalıyor. Bunlar bir yolculuğa çıkıyorlar. San Francisco'dan San Diego'ya gidecekler. Yolculukları sırasında geceyi bir yarımadada geçiriyorlar. Uyandıklarında bir de bakıyorlar ki yarımada hareket ediyor. Meğer insan yapımı devasa bir adaymış. Aslında yüzen bir gemi. on bin Amerikalı milyoner ve milyarder var burada. Buna standart ada diyorlar aynı zamanda. Yani Jules Verne sanırım bugünkü uçak gemilerini hayal ederek yazmış olmalı. Niye böyle diyorum? Mesela Amerikan donanmasının e, Nimitz sınıfı uçak gemileri üç yüz on yedi metre uzunluğunda ve altı bin personele sahiptir. Oradan aklıma geldi yani. Neyse, yüzlerce pervane bu adanın hareket etmesi için çalışıyor. Milyar şehri var bu adada. Milyarder şehri yani. E, şehirde elektrik kullanılıyor. Yüksek binalar, geniş temiz sokaklar, e, büyük konaklar, lüks mağazalar, e, yeşil parklara, etkileyici bir gözlemevine sahip aynı zamanda. Bu ada Pasifik Okyanusu'nda birçok egzotik yere gidiyor. Keşfedilmemiş yerler, yerli kabilelerle karşılaşmalar, sönmüş volkanlar, mercan atolleri vesaire şeylerle karşılaşıyorlar ve sinir bozucu sivrisineklerle de uğraşıyorlar. Fakat adanın yönetici kadrosu arasında liderlik çarpışması var. İki grup var. İlki batı tarafı. Bunlar Protestan ve Kuzeyli Cem Tankerdon liderliğinde. Diğeri de Güneyli ve Katolik Ned Coverly önderliğindeki Doğu. İkisi de bunların milyarder adamlar fakat birbirlerinden nefret ediyorlar. İkisi de kıskanç, inatçı ve birbirleriyle işbirliği yapmayı reddetmekte. Fakat bunların bir oğlu bir de kızları var. Bunlar da birbirlerine deli gibi aşık. Tabii Fransız müzisyenler de korsanlarla, deniz tayfunlarıyla, yamyam yerlilerle, zengin züppelerle başa çıkabilirlerse her biri bu yolculuğun sonunda bir milyon frank para alacaklar. Kitapla ilgili bir şey daha eklemek istiyorum. Mesela Pasifik adalarındaki maceralarda Jules Verne yerli halkın saçlarının kıvırcıklığını kötü buluyor. Vahşiliğe ve yamyamlığa da sık sık vurgu yapıyor. İkincisi adadaki hizipler. Jules Verne bu karakterleri oluştururken sanırım Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kuzey-güney rekabetinden etkilenmiş.
Teknolojiden de bahsedelim. Gelecekte nelerin olabileceğini yine engin hayal gücü mü diyeyim yoksa kehaneti mi? O zamanlar çok etkileyici ve ilgi çekici olan ama şimdi bizlere sıradan gelen şeyler var. Neler mesela? İşte elektrikli reklam panoları, ses nakli, görüntü nakli, canlı yayın gibi. Uskurlu Ada hakkında diyeceklerim şimdilik bunlardan ibaret. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.